Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir Minecraft videosuyla yanınızdayız. Ee, bugün e, size Creative Mod'dan yeni bir şey öğreteceğim. Bu ikinci videomuz, e, bilgilendirme videosu yine. Creative Mod'dan size yeni bir yapı göstereceğim. Ee, buyurun, yine şunu yapalım. Bu bizim klasiğimiz artık. Ay pardon başkan. Evet. Wow. Neyse, tamam. Ee, şimdi Ee, yine bir araştırma yaparak buldum bunu. Şimdi buradaki otomatik e, ok sistemi. E, buradan bastığında ateşli ok yapacağız. Buradan lav dökülecek gördüğünüz gibi. Piston koydum alta. E, redstone'lar yardımıyla olacak bu. Buradan da e, açtığımda bu ok fırlatacak. E, fırlatması için de zaten şarjörü fullleyin. E, şimdi e, burada piston, e, bunu sağ tıkladığımda piston bunu geri çekecek. Ve e, buraya dökülürken lav, lav sınırsız bu arada. Çünkü böyle yapınca sınırsız oluyor. Evet. E, öyle yaparken e, şimdi bunu açtım. Şimdi bir yavaş yavaş akacak birazdan. Evet. Şimdi bunu açtığımda gördüğünüz gibi nasıl ama. Evet, bunları bir toplayalım. Şimdi e, şunları fırlayalım. Evet, e, şuradakileri toplayalım. Bir dakika ya, benim takıntım olan full kalsın orada. Sonra neresi? Şurası. Burası. Şurası, evet. Evet, e, size şimdi bunu en başta yapacağım. Gerekli eşyalar burada gördükleriniz. Aşağıda gördükleriniz. E, öncelikle buraya bir boşluk, buraya e, bayağı bir açın. Önemli değil yani. Çünkü lav akacak ya. Ben üç katmanlı bir creative mod yaptığım için burası sonsuzluk. Güzel yapmışım. <laughs> E, şimdi böyle yapacağız. Böyle bir, iki, üç. Sonra diğer tarafa da aynısından. Ee, sonra şey bakıyorum da size bir yanlış bilgi vermeyeyim diye. Evet. Buraya ortaya, ay, ortaya bir tane daha tuğla. Ee, bunu yaptıktan sonra e, şeylerimizi koyalım. Pis, fırlatıcıyı koyacağız. Şunu şuraya koyayım. Şunu da böyle şunun üstüne. Böyle koyduktan sonra şunu kırayım. Ona pek bir gerek kalmayacak. Çünkü kızıltaş yeterince enerji verecek. Birazdan kuracağım kızıltaş. Buradan bunu böyle. Ee, sonra buradan böyle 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 yapıp buradan bir, iki, kaç adım yapayım? Çok uzatmayacağım çünkü yanlışlık olmasın. bir, iki, üç, üçlük yapacağım. bir, iki, üç. Bir yatayım isterseniz. Ee, çünkü sabah sabah daha iyi olur. Baba.
Çok güzel bence. Yani gerçekten süper bir savunma sistemi, saldırı ve savunma sistemi. Bunu, bunu evin her bir köşesine koyduğunu düşünsene. Pat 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 pat. Neyse. Ee, bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şartelimizi koyacağız. Ee, bunu sonra e, şuradan böyle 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 buralara koyduktan sonra e, altı kızıltaş takviyesi. Sesi duyuyorsunuzdur herhalde. Şu an açık böyle, boş şu an. Şu an bu e, ateşsiz bir şekilde yapılan. Bunu durdurayım. Evet. E, isterseniz bir deneyelim. Ateşsiz bir tane yapalım. Bunu böyle koyayım. Koyalım bunu buraya. Şimdi açıyorum. Böyle ateşsiz ama ben tabi ateş, yani imkanımız sınırsız olduğu için en iyisi, elimizden gelenin en iyisini yaparız. Ee, bundan sonra e, şuraya şöyle bir şey yapacaktım. Ne yapacaktım ben? Hmm, evet. Şimdi şuraya yeni bir kutu, şey, yeni bir bölüm yapıyoruz. Bunun bir kare yan, iki kare, bir kare sol, bir kare sol, tamamdır. Sonra redstone taşı koyacağız. Ee, bir dakika arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bir, bir tur daha yapacağız. Evet, ondan sonra bir yatay. Ee, şuraya yan, yan bir piston koyacağız. Çünkü buraya lav gelince lavı buradan gördüğünüz gibi buradan kesecek lavı, sonra açacak filan. Yapışkan piston olamaz. Ee, bunu normal bir piston yapacaksınız. Yapışkan piston olmaz. Ee, ondan sonra evet, heh, tamam, aklıma geldi. Bunun üstüne böyle ee, böyle çiçek gibi yapın. Ee, sonra bunu e, redstone'layalım. Bunu böyle yaptıktan sonra e, eksik bir şey var mı? Bakalım. Yani gördüğünüz gibi.
Evet. Bakın kapandı. Şimdi kapandı. Az önce açıktı, pardon. Ee, şimdi bunu böyle yapıp lavamızı dökeceğiz kovadan. Böyle. Ee, başka bir eksik var mı? Bir kontrol edeyim. Öyle çünkü ha, evet, bir kat daha yukarıdan yapacaktım herhalde. Ee, şöyle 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 şöyle. Heh, tamamdır. Böyle sanki fazla yüksek yapmış yapmış mıyım? Bir şey mi yanlış yaptım? Bir bakabilir miyim? Hayır. Bir şey yanlış yapmadım. Şuraya eksik koydum. Yani öyle de oluyor da görüntüyü bozmayalım. Evet. Evet. Sonra arkadaşlar. Hmm. Şimdi bir daha yapalım. Bunu böyle açacağız. Bu şimdi dökülüyor buradan gördüğünüz gibi. Bunu da böyle açtığımda gördüğünüz gibi. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Ben Yufi Gaming'den Uğur.